Herkese merhabalar. Furkan Av Market'ten selamlar. Bugün DAĞLIOĞLU FD 63 kutu açılışını yapacağız. Uğur abimize satışını gerçekleştirdik. Şimdi bakalım DAĞLIOĞLU bize ürünü nasıl göndermiş. Aynen abi, çevir istersen. Şu kartonu biraz daha it istersen. Başka bir şey yok içinde. Çevir abi şöyle. Bakalım kutunun içinde ne var. Bu şekilde geldi.
Evet, kitapçığı.
Bu aynen kitapçığı, kullanma kılavuzu, garanti belgesi, şarjörleri.
Şarjör.
Bu tüfeğin şarjörlerini kullanıcılar çok beğenmiyor. Plastik farkındaysan.
Tamam.
Uzun şarjörü takalım abi. Ha, aynen öyle abi. Şöyle gösterelim tüfeğimizi abi.
Evet arkadaşlar.
Uğur abiye ruhsat konusunda yardımcı olduk. Tüfek siparişini verdik.
Sağ olsun.
Tüfeğini getirdik. Şimdi satışını gerçekleştireceğiz. Böyle bir askı işi var abi. Bir aparat göndermişler. Şu sökme aparatı tüfeği. Şu da ikili şarjörü. İkili beşli onlu 3 tane şarjör var. Başka bir şey yok. Uğur abi, deneyimin nasıldı bizimle? Yani bir problem yaşadın mı?
Vallahi ben herkesi Furkan kardeşime tavsiye ederim.
Bizle ticaret yaptın.
Çok ilgi alakasından için teşekkür ederiz. Yani gerçekten bir esnaf arkadaşımız.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederiz. Güle güle kullan.
Ellerine kollarına sağlık, sağ ol kardeşim.
Güle güle kullan.
Yani herkesi tavsiye ederim.
Tüfeğimiz de gayet güzel değil mi abi?
Aynen, aynen, aynen kardeşim.
Evet arkadaşlar, başka videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.